Güneşte yoruldu hayvan zaten.
Biz ondan daha yorulduk.
Ben dedim şuradan getirirsiniz diye. Hamza Bey.
Şuraya bir yere bağlayın ya, sürmeyin hayvan. Gerek yok. Nereye götürüyorsunuz?
Çok az.
Güzide mensupları, Erzincan İl Emniyet Müdürümüz bünyesinde kazandırılan yeni hizmet araçlarımızın teslim törenine hepiniz hoş geldiniz. Tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, İl Emniyet Müdürümüz Sayın Kenan Kurt'un hitapları, İl Emniyet Müdürlüğümüz bünyesine kazandırılan yeni hizmet araçlarımızın temsili anahtar teslimi, dua okunması, kortej, kapanış.
Yine İl Emniyet Müdür Yardımcılarımız, şube müdürlerimiz, birim amirlerimiz, polis memuru kardeşlerim, bekçi kardeşlerim, hepinizi bu düzenlemiş olduğunuz törende bir arada görmekten mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, Can Erzincan'ımızın güvenliği ve asayişini sağlamak için üzerimize düşen sorumluluğu layıkıyla yerine getirme gayesiyle birikimimizi, tecrübemizi, donanımımızı ve kabiliyetimizi suç ve suçlularla mücadelede kesintisiz bir şekilde sürdürmekteyiz. Bunun için sürekli kendimizi yenilemekte, dinamik kadromuzla birlikte projeler üretmekte, suç ve suçluyla etkin mücadele etmekteyiz. Hem suçu önleme, hem de suçlularla mücadele, hem de işlenen suçu aydınlatmak için elimizdeki imkanları en iyi seviyeye getirerek Can Erzincan'ımızın huzur ve güvenliğini sağlamak en temel amacımızdır. Bu çerçevede size biraz da istatistiki bilgiler vermek istiyorum. 2016-2021 yılları arasında İl Emniyet Müdürlüğümüz bünyesine 17 tane, 5 yıl gibi bir süreçte 17 araç katılmış iken biz yaklaşık bir yıllık süreç içerisinde bugün 40 aracımızın törenini düzenlemek için toplanmış bulunmaktayız. Araç filomuzu %80 şeklinde yenilemiş durumdayız. Önümüzdeki süreçte de yine 12-13 civarı araç daha 1-2 aylık süreçte filomuza katılacak. Dolayısıyla ilimizin Emniyet Müdürlüğü açısından araç sorununu çözmüş olacağız. Bu törenin gecikmesinde biraz tabii esasında biz bu töreni bir 5-6 ay önce yapacaktık. Ama gerek deprem, buradan da depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Orada bulunan yaralılarımıza, insanlarımıza da sağlık, afiyet diliyorum. Allah böyle bir daha acıları, afetleri bütün ülkemize, tüm dünyaya göstermesin inşallah. Hem deprem nedeniyle hem de seçim güvenliğindeki yoğunluğumuz nedeniyle bu mini töreni, aslında mini tören diyeceğim çünkü kendi aramızda teşkilatımızla birlikte en azından aslında bir törenden de ziyade bir kurban keselim, bir dua edelim şeklinde böyle bir mini tören düzenledik. Tabii bu araçların faydası ne? Bu araçlar bize ne kattı? Onu da size kısa bir notlarla ifade edeyim.
Göreve başladığım süreçte arkadaşlarımızla birlikte oturup düşündük, taşındık. Toplam dışarıda Erzincan genelinde il merkezinde 4 tane asayiş resmi ekibimiz vardı. Bugün bu ekip sayımızı 22'ye çıkarttık. Yine sivil ekip sayımızı 9'dan 20'ye çıkardık. Yani dışarıda polisin görünürlüğünü artırmak hem de vatandaşımızın huzur ve güvenliğini sağlamak için daha aktif ve daha çalışkan kadrolarla birlikte şehirde polis görünürlüğünü artırmak, uygulamalarla, işte genel denetimlerle, suç ve suçlularla mücadelede daha güçlü bir kadroyla, daha güçlü bir yapıyla dışarıda değerli arkadaşlarımız hizmet götürüyorlar vatandaşımıza. Şimdi buna bağlı olarak da tabii hemen meyvelerini almaya başladık. Bizim dışarıda polisin görünürlüğünü artırması. 2021 yılında örnek veriyorum, evden hırsızlık oranlarında 2022'ye göre %15'e yakın bir düşüş oldu. Yine iş yerinden hırsızlıkta %17 civarında düşüş oldu. Sorgulanan şahıs, yakalanan şahıs, bunlar da her sene katlayarak devam ettik. Dışarıda zaten bizim ilimiz huzurlu, güvenli bir il. Buranın insanları zaten kanuna, hukuka uygun ama bunun dışında olan elbette ki her yerde var. Onlarla da mücadele ederken de etkin mücadele ettik ve yakalanan, aranan şahıslar da sürekli kat be kat artarak hep bir ileriye taşıdık. Bunun en büyük sebebi de sokakta polisin olması. Bu benim ve arkadaşlarımın öncelik verdiği bir konudur. Dolayısıyla bunun meyvelerini aldık. Mesela basit bir örnek vereyim. 2021 yılında evden hırsızlıkta Türkiye genelinde 77. sıradayken 11. sıraya düştük. Yine iş yerinden hırsızlıkta 72. sıradan Türkiye genelinde 1. sıraya yükseldik. Yani birçok şeyde aslında ilk 5'teyiz Türkiye genelinde. Yani asayiş suçlarını incelediğinizde ve bunların hepsi de objektif ve gerçek değerler. Dolayısıyla bu araçların ve personelimizin büyük katkısının meyvelerini birer birer toplamaya başladık. Bu sıcakta tabii sizleri çok da bekletmek istemiyorum. Bir örnek daha vereyim size. Yine görev başladığımızda dediğim gibi araç sayımız hem azdı, araçlarımızda GPS cihazı bile yoktu. Yani GPS cihazının önemi nedir işte, olay yerine kaç dakikada bir ekibimiz gidiyor. Bunların her gün biz istatistiğini alıyoruz. Her ay toplanıp bunlarda niye gecikme oluyor diye. Size basit bir örnek vereyim. 2021'de zaten böyle bir sistemimiz yoktu. 2022'de olay yerine varış süremiz ortalama 8 dakika. Bu sene 4 dakikaya düşürdük. Yani bir suç işlendiğinde, ihbar alındığında en geç 4 dakika içinde ekiplerimiz olay yerine intikal ediyorlar. Bu açıdan da bütün personelimize teşekkür ediyorum özverili çalışmalarından dolayı.
Yine bu araçların kuvvemize katılmasında başta devletimizin, idari hükümetimizin, Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'ın, Sayın Valimizin büyük desteklerini gördük. Yani bu bir yıllık süreçte ekonomik şartlarında belli noktalarda olduğu süreçte yine de bunları kuvvemize kattık. Bu vesileyle de onlara buradan teşekkürlerimi ve şükranlarımı arz ediyorum. Emeği geçen herkese. Sayın Emniyet Genel Müdürümüz de yine önceki Emniyet Genel Müdürümüz de şu an Bakan Yardımcımız Mehmet Aktaş çok büyük desteklerini gördük. Gittiğimiz her noktada bizi geri çevirmediler. Bununla ilgili yine ana hizmet binalarımızla ilgili, onunla ilgili de ileride yine bir duyuru yapacağız sizlere. Ana hizmet binamızın projelerini bitirdik, tahsisleri yapıldı, ihale aşamasına geldi. Son bir aydır da ihalede şu anda. İnşallah onu da belki biz görmeyiz ama bizden sonrakiler daha iyi yerlerde, daha Erzincan'ımıza, Can Erzincan'a yakışan şekilde hem de personelimize yakışacak şekilde kaliteli ve hizmet anlayışıyla, konforlu anlayışla hizmetlerine devam ederler. Ben bu vesileyle bu sıcakta çok sizleri tutmak istemiyorum. Genel anlamıyla temel şeyleri söylemeye çalıştım. Bu bir törenden ziyade bir kurban kesimi, bir dua etmek. Cenab-ı Allah bütün arkadaşlarıma hayırlı görevler nasip etsin. Kazasız, belasız bu araçları iyi işlerde, bizim işlerimiz gerçi hep suç ve suçların mücadele olduğu için inşallah daha az olur her şey. Arkadaşlarımıza Allah'tan yardım diliyorum. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Benim personelim, bizim personelimiz, Emniyet Teşkilatı'nın personeli benim anlayışıma göre her şeyin en iyisine layık. Her şeyin, bu ilimizde yine her şeyin en iyisine layık. Bu vesileyle de tekrar bu araçların kuvvemize kazanmasında emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Korucularımıza, öğretmenlerimize, aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve gazilerimiz olmak üzere ebediyete intikal edenlere yine rahmet ve minnetle anıyor. Bütün hayatta olan gazilerimize, emeklilerimize de buradan şükranlarımı arz ediyorum. Hepiniz iyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Bu teşkilatın bir mensup olmaktan her zaman onur duydum. Allah hayırlı uğurlu etsin, yolumuz bahtımız açık olsun inşallah. Teşekkür ediyorum. Diyorsan bunu verelim değil mi? Hadi hayırlı olsun. Güle güle kullanın. Kazasız belasız görevler diliyorum hepinize. Sırada kim var?
Sayın Müdürümüz sağ olsunlar.
Gelin şuraya.
Polis memuru Enes Beytullah Polat arz ederim Sayın Müdürüm.
Canlı da gelsin, yanımıza gelin.
Burcu, Yunuslarımız.
Polis memuru Askerlik. Arz ederim Sayın Müdürüm.
Hayırlı olsun. Bir de gelin. Bir de fotoğraf verelim şöyle, gelin bakalım. Gel gelin. Gelesene şöyle de gel. Gel gelin.
Düşmeyin artık.
Alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Allahümme iftah aleyna ebvâbe rahmetike ve yessir aleyna khazâine min fadlik ve karamike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Subhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu muqrinin ve inne ilâ rabbinâ lemunqalibun. Sadakallâhul azîm. İlahi ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin. Meclisimizi hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Toplanmamıza vesile olan, toplumumuzun temel dinamiği olan emniyet mensuplarına kazandırılan araçları kullanmalarında kendilerine hayırlı ve bereketli hizmetler nasip eyle ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi, polisimizi, jandarmamızı, güvenlik güçlerimizi görünür görünmez belalardan, musibetlerden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Dış güçlerden ve iç güçlerden ya Rabbi karşı polisimize de tüm güvenlik güçlerine muvaffakiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, mukaddesatımız için, bayrağımız için, vatanımız için şehit olan aziz şehitlerimizin ruhunu şad eyle ya Rabbi. Gazi olan kardeşlerimize sağlık, sıhhat, hayırlı uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi görünür görünmez tüm belalardan, musibetlerden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, burada cem olduğumuz gibi ya Rabbi, rızana muvafık bir şekilde yarın huzuru mahşerde de rızanı kazanarak gelebilmeyi de bizlere nasip eyle ya Rabbi. Vatan sevgisi imandandır ya Rabbi. Bu kardeşlerimize hayatının tüm safhasında ya Rabbi, bulundukları konum itibariyle önem arz ettiği için ya Rabbi, bu manevi bilinçle beraber görev yapmalarını hem bu kardeşlerimize hem bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke imanen leyse ba'dehu kufrun. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Hayırların fethi için, bela ve musibetlerin def'i için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Çağır. Çağır. Çıkacaklar. Ben trafik kafasında.